Unutmak, bir hatırlama biçimidir. Göl konuşmaz. Göl, hatırlar. Son vecize, Yılan Çanı tarikatının son nefesi. Agiel Gölü o gece siyah değildi. Renksizdi. Çünkü artık karanlık bile onu tanımıyordu. Ve o gece, göl susmadı. Sustuğunu sandı. Çünkü artık konuşmak için bir beden seçmişti. O beden, bir kadındı. Ya da, daha önce öyleydi. Yüzü yoktu. Çünkü gözleri çok şey görmüştü. Ve her şeyi gören bir yüz, artık hiçbir şey taşıyamazdı. Yalın ayaktı. Toprağa basmıyordu. Çünkü toprak, onun ağırlığını reddetmişti. Yılan Çanı tarikatının içinden çıkmamıştı. Ama onlar da ondan doğmamıştı. O, gölün unutmaya çalıştığı bir hatıraydı. Gecenin üçü geçti. Göl yükselmedi. Bu kez göl çekildi. Ve altında bir alan açıldı. Zemin değil. Su değil. Işık değil. Dil. Sonsuz, katmanlı, kendini yiyen bir dil. Simgeler hareket etmiyordu. Ama onları izleyen herkes, başını yana eğmeye başladı. Çünkü artık göl yazmıyor. Okunuyordu. Tarikat üyeleri yere serildi. Birbirlerine bakmadılar. Çünkü hepsi aynı kişiydi. Hepsi, aynı anıyı farklı bedenlerle hatırlıyordu. Ve o anı, yazılmış değildi. Yaşanmamıştı da. O, sadece beklenmişti. Ve şimdi, geldi. Kadın, ya da artık kadın olmayan şey, dile yürüdü. Dilin ucunda bir damla su vardı. Ama bu su ıslak değildi. Bu su, zamandı. Ve zamanı yutan, gerçekliği yırtar. O suyu öptü. Ve dünya, boğulmuş bir kelimeye dönüştü. Bir çocuk ağlamaya başladı. Ama ses çıkmadı. Çünkü çocuk anlamın içinden doğmuştu. Ve anlamdan doğan hiçbir şey konuşamaz. Göl artık yoktu. Ama onun yansıması hala gökteydi. Ay değil. Bulut değil. Terk edilmiş bir bakıştı. Sadece bir bakış. Bakanı olmayan bir göz. Sahipsiz bir izleyici. Ve sonra bir kelime havada asılı kaldı. Naktı. Ama bu kez okunmadı. Bu kez, içinde bir şey kıpırdadı. Kelime, kelime olmaktan çıktı. Bir düşünceye değil. Bir forma dönüştü. Ve o form, gözleri olan herkesin gözlerinin içine girdi. O andan sonra hiç kimse gördüğünü hatırlayamadı. Çünkü artık gören yoktu. Sadece görülmüş olan kaldı. Agiel Gölü'nün son cümlesi kaydedildi. Adını